Evet, şu havaya bakın. Gökyüzü masmavi. Ama karşıdaki bulutların olduğu yere bakın. Bu nedir? Neyin nesidir? Bilen yok. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir ya? Allahu Ekber. Tövbe tövbe. Bir bulut var ama orada, biliyor musun kızım? Ya bir bulut var ama bu yani yağmur bulutu falan değil.
Hmm.
Ha.
Büyük bir bulut var böyle kocaman boylu boyunca.
E tamam bir ya şuraya bak. Gökyüzünde hiçbir şey yok.
Orada hiç gelmedi.
Hiçbir şey yok.
Ay bak sadece
Abi buyur. Buyur abi. Bu nedir yani? Büyük İstanbul depremi öncesi uyarı mı bu? Ben anlamadım ki. Ya Rabbi sen bizi koru ya Rabbi. Allah Allah. Tövbe bismillah. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Vallahi bilmiyorum yani bu nedir de. Kül tabağını versene kızım. E abla.
araştır diyor sana.
Abla vallahi bilmiyorum da bu hayra alamet değil yani. Abla evet bulut geldi işte yani ya yağmur var bir yerde. Ama böyle bir şey yok yani. Vallahi böyle bir şey yok yani. Allah sonumuzu hayretsin. Vallahi Allah sonumuzu hayretsin yani. Bu gök gürültüsü de değil, bu yağmur bulutu da değil. Ha, bulut da dağılıyor. Bu nedir ama? Mia git buradan. Baksana ya. Böyle bir şey var mı? Allah Allah. Zeliş olur da gece mece sallanırsak direkt hemen benim odaya koşuyorsun ya bazanın dibine ya buzdolabının oraya, tamam mı?
Uy.
Yani hakikaten yağmurlu gözüküyor da kızım, iyi de burası neresi şimdi?
Yarın hava yağmurlu gözüküyormuş. Böyle olmaz ama.
Tekirdağ değil. Bulut desem bulut yok. Ha, buyur abi.
Ben ilk defa böyle şimşek görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum. kırk senedir, kırk senedir İstanbul'dayım.
Ömrüm boyunca hiç şimşek görmedim.
kırk senedir İstanbul'dayım. Böyle bir şey ilk defa görüyorum yani. Şu havanın güzelliğine bak. Buyur abi. Aha balkonum. Aha buyur abi, inanmayanlar için. Aha bina. Sokak. Balkon. Şu kısımda. Ne varsa o kısımda var yani. Allah Allah.
Ya arkadaş.
Kim o?
Beyza'yı arayacağım. Öyle.